Bugün sizlerle mertlik ve e, mertlik ve namertlik. Tabii ki değil. Bugün Bugün sizlerle cimrilik ve e, cömertlik hakkında sohbet etmek istiyorum. E, yeni taşındığım bu şehirde en çok karşılaştığım durumlardan biri de bu. Yani insanlar aşırı derecede e, cimri burada. E, hiç kimse hiç kimseyle hiçbir şey paylaşmıyor. E, biz ise böyle e, bize öyle öğretildi. Sumaşı sen Allah'la yarışamazsın. Verdikçe o sana verir gibi. E, işte veren el e, alan elden üstündür mantığı. İşte komşuda pişer bize de düşer. Bir sürü bir sürü böyle tatlı deyim vardır ama paylaşmak güzeldir. Ta çocukluktan itibaren paylaşmanın önemini anlatırlar bize, öğretirler bize. Burada ise yaklaşık iki buçuk üç yıla net denk geldi. Ee, buradayım ve aşırı derecede insanlar bu konuda cimri, paylaşmıyorlar. Bugün bir ev kiraya verdik ve Sevilay Hanım daldan bir ağaç, bir adet limon koparıp uzattı bana. Eşi bu duruma çok bozuk attı. Feyzi Hanım zaten marketten alıyordur dedi. Böyle bir tuhaf hale girdi. Evet dedim, ihtiyacım yok, isterseniz bırakayım dedi. Sonra ayıp olmasın diye de bırakamadım işte. E, ne alaka falan dedi bayan. E, insanlar burada e, hiçbir şey paylaşmıyor. Acaba son zamanlarda Türkiye'nin bu ciddi ekonomik e, durumu mu buna sebep oldu? Ne, neden bir an tıkandım? Ekonomik durumu mu sebep oldu? İnsanlar gerçekten e, hayat geçimi sıkıntılı, zorlu, bir şeylere ulaşamıyor, erişemiyor. Bunun sıkıntısını mı yaşıyor? E, bu yüzden mi bu haldeler? E, yoksa bu buraya ait bir şey mi? Çünkü yani daha iki gün önce bile ben memleketteydim. İnsanlar can can, ciğer ciğer işte aniden birinin kapısını tıklatırsın, tuzun bitmiştir, işte unun bitmiştir, sütün bitmiştir. O işte oğlum evde değil beni hastaneye götürür müsün der. Bizde böyledir. Ee, ve düşünüyorum ne kadar ekonomik durum buna sebep olursa olsun ee, insanlar gerçekten bir limonla ne kadar kötü olabilir ki durumu? Bu onun durumuna ne kadar zarar verebilir ki? Bilmiyorum. Şair burada ne demek istedi? Ne kadar dertliymişim ben.
Öyle işte. Sohbet derin yani. Yani insanlar neden bu kadar cimrileşti? Bunu anlamaya çalışıyorum. Anlayamıyorum.